Buradaki evlerde vardır herhalde ya bir iki lira. Çok bir şey istemiyorum kanka, bir iki lira verseniz. Vallahi bir M dört bir de üç kask alacağım. Burası doluymuş. Neyse bir tane yılan avlayalım. Ne yapıyorsun lan yılan? Ben nerede olduğunu biliyorum onun az çok.
Bitti mi dayı? Bitti yeğen.
Hepinize yeni bir P U B G videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden o D B S vuruşunu yedikten sonra yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Şurada bir tane arabamızı buldum. Bu arada solo rankta kelimesini unuttum. Tabii ki de solo rankta yılanlayacağız. Şuradan şöyle arabacığımızı aldık. Gene gayan arabamız. Bak şuraya buggy'yi koyuyor abi. Ben atladığımda render atmıyor. Tamam mı? Ben gidiyorum, aha şurada bir araba var alayım diyorum, oyun render atıyor. Ya hiç araba render atmıyor ya da hepsini birden atıyor. Oyun bana yürüyor. Koşmuyor bak, yürüyor. Koşsa abi arabaların hepsini kor herhalde. Abi şuradan bana hemen bir silah ver. Serisinden. Bir seviye kask. Ee, susturucuyu alayım. M on altı falan bulursam kullanıyorum. Şey kanka bir tane silah verir misin? Akrep. Uzi'nin kardeşi. Ha bizon. Bak sen kralsın var ya sen. Sana beton yetmez oğlum. Bak ciddi söylüyorum ha. Sana beton yetmez. Ne M K on iki. O susturucu sesi nasıl? Kocaman. Oğlum bildiğin şey lan bu M dört. Şarjör değiştirmesi en azından M dört. Okey abi. Loot'umuzu yaptık mı yaptık. Bereket versin, hadi gidelim. Ya bakıyorum etrafta bot falan varsa ezelim diye de gözükmüyor. T M bir player sekiz X. He? Şimdi abicim kartımızı alalım. Kartı aldıktan sonra yine böyle açıkta görebildiğimiz beleşkilleri çökeriz. Drop gelirse gider bir drop'a üç sete çökeriz. Alan karşıya verebilir, vermeyebilir. Köprüyü de tutabiliriz. Şimdi şuradan benim yanımdan bak gidiyor. Büyük ihtimalle kart alacak. Demeyeceğim. Adam.
Ya oğlum şaka mı yapıyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun ya? Ne yapıyorsun orada? Ne işin var senin? Arabaya binip giderdim de o arabaya eğim koydu kesin, o yüzden arabaya binmedim. Neyse yapacak bir şey yok, canımız sağ olsun. İkileşimiz var abi. Alan böyle hem köprüde hem değil. Hem köprüde hem değil. Ne yapabiliriz? Ben şöyle şu yola doğru bir atlayayım. Oradan bir tane bir araba bulalım. Ondan sonra gidelim K F C dükkanından birkaç tavuk kanat alalım. İstersen sana da alayım. Birlikte gömelim falan. <laughs> Ben hızlı bir şekilde şöyle şuraya atlıyorum abi. Şuradan bir araba alalım. Paraşütümü açtım. Arkada bir buggy var. Önde araba yok gibi, okey. Şu buggy'yi alalım abi. Bir radyo çıkmayacak değil mi o? Tamam, buggy okey. Buggy'yi alalım. Ondan sonra birazcık hafif tatlı bir loot yapalım. K F C dükkanından bence bize fazlasıyla loot çıkar ama orada da adam yoksa gireceğim. Adam varsa direkt girmem. Bile bile de yani eksi yemeyelim abi. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Burası dolu. Afiyet olsun kardeşim. Azıcık da bana ayırsan güzel olurdu ama neyse, canın sağ olsun. Afiyet olsun kardeşim. Öyle olsun. Küstüm. Bütün tavuk kanatları götürüyor ya. Hani sana alacaktım ya, artık o rahmetli oldu kral. Vallahi adam oraya çökmüş götürüyor bütün tavuk kanatları. Ben şöyle şu eve bir ineyim abi. Şuranın lootunu bir çekelim. Böyle ufak tefek yakın fight'e falan bir silah bulabilirsem güzel olur. Böyle U M P falan yani. Uzi diyeceğimi beklemiyorsun herhalde. Böyle bir şey yok. O yok. Bu ne? U M P A K. Ben U M P'yi almayı tercih ederim bu arada yakın fight'a. Bir de uzatılmış bulup altına silah la-, lazeri, bir de susturucu var ya. Öf. Açılıyı da buldum. Scar'a takarız. Ya da dursun şimdilik burada. Deyip peki oraya atmam. Tamam. Buranın loot'u bu kadar abi. Hadi gidelim. Şimdi ne yapabiliriz size söylüyorum. E, militerin içine girmeyi düşünüyorum açıkçası. Hayırdır Ferdi, militerin içinde ne işin var diyeceğiniz. E, yılan yapacağız abi. Nasıl Fatih olacağız yılan yapmadan? O sözü boşa mı yazdık kral? Yılan yap Fatih ol. Eskiden olsa mağaralar lootlardı. Ah lan. O değil de bayağıdır şu mağaralarda hiç alan bitmiyor ha. E ne bileyim şu solda falan şu uçakların orada bitiyor da arka tarafta şu mağaraların orada bayağıdır bitmiyor. Aynen kardeşim. Ha ha tara beni vurursun öyle. Şimdi arabacığımızı şöyle yapalım. Koyalım. Orası dolu abi içeri zaten. Normal bence dolu da olması. Bize lazım olan bina burası abi. Yani şu an benim videomu eğer uzun zamandır izleyen birisiysen bu Ferdi'nin burada ne yapacağını bence biliyorsun. Bence de biliyorsun. Aynen öyle, aklına gelen şey kral. Tamam, yukarısı boş. Hadi gidelim. Şöyle. Ve gönlümün efendisi geldi. Gel bakalım.
Doomhammer. Loot'unu sonra yaparız. Kafanda kask varsa vallahi pek kalmadı. O yüzden şey yapmayacağım. Şöyle hızlı bir şekilde abi tekrardan. Geliyoruz abi yerimize. Yatış. Yılan yap Fatih ol. Şimdi kalmış on yedi kişi. Var bende üç leş, alanı vermiş karşıya. Hayır, benim anlamadığım bu alan nasıl oldu da karşıya veriyor. E Sonic K mı? Ver. Olur. Ver ver. Bu maç pompalı kullanak ver. Şimdi bence lootumuz okey. Hatta kolcu setini de aldım be. Vallahi kolcu setini aldım. Şimdi benim ne yapmam gerekiyor abi? Köprüyü geçmem gerekiyor. Hiç de sevdiğim bir şey değil açıkçası. Şimdi yine diyeceksiniz ya Ferdi ne kadar az leşin var ya. Oyun sana puan vermeyecek falan. Seyret abi yani. Sana tek önerebileceğim şu an şey o. Seyret. Bak nasıl leş alıyorum. Ama dur. Önce şu arabayı bir döndüreyim. Alana gideyim mi? Alacağım alacağım merak etme. Ama şey değil böyle. Leş almak için hani leş almayacağım. Normal sakin tatlı tatlı oynayacağım. Millet açıktan benim üstüme koşacak. Ben onları vereceğim. yedi sekiz leş win bitti, Fatih olduk. Yani ne bekliyorsun daha fazla? Bence rank kasıyorsanız yapmanız gereken tek şey bu abi. Köprüyü geçtiğimizde alan nereye verirse ona uygun bir yer alalım. Köprüyü tutmamışlar mı? Allah Allah. Niye öyle şeyler yapıyorsunuz beyefendi? Normalde bu köprünün tutulu olması gerekiyordu. Biri benzinliğin orada ölmüş. Şimdi ne yapacağımı sizlere söyleyeyim. Öncelikli olarak şurada bedava tank var. Bedava tank, bedava tank. Oğlum bura ne lan? D B S. Oğlum adam tankın içinde falan mı yatıyor? Ne o rahatlık seviyesi, ben anlamadım. Yo. Oğlum tankın içi boş. Bir dakika lan, ne oluyor oğlum? Biz doğru mu açtı mıyız? Vay anasını, gene bütün loot'a kondum. <laughs> Diyeceğim o tank cidden boş mu? Ben mi körüm? Karşı evde boş gibi duruyor. Allah Allah. Bunda bir sıkıntı var abi. Niye böyle oldu bu maç? Oğlum orada falan mı yatıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Bir dakika. Arabaymış. Adam kafası sandım. Ben gene de bomba deneyeceğim. Ben buranın...
Tamam. Belli oldu. Ben anlamadım. Bunun bu rahatlığı nereden geliyor? Oğlum adam o kadar çok rahat oynuyor ki şey, Kurtlar Vadisi izleyip gelmiş herhalde. Çok rahat, çok profesyonel falan. Sonrası yok bende abi. Gitti adam. Harbi bak ha, o kadar rahat tankın içinde yatıp bekliyor ki. Dedim ne oluyor? Şimdi şurada bir tane drop var. Gönül ister ki buna çekelim. Ben ona çekersem sonra da bana çekerler. Ev boş gibi duruyor. Ben gideyim şunu alayım. Bunun balkonunda bir yılan keyfi yapalım. Merhabalar. Bir şey diyeceğim. Bu ev harbi niye boş? Bak bu maç çok değişik değişik olaylar oluyor ha. Dolu olacak yerler boş. Boş olacak yerler dolu. Tankın içinde oturup misafirlik oynayan var. Merhabalar. Lan dinozor korktum. beş elli altımız biterse diye aldım. Neymiş ya? Nereden vurdun lan sen? Kafamda bir kask vardı, artık o da yok. Vallahi nereden yedim bilmiyorum ama sağlam yedim. Bu maç kasksız bir maç. Kafama bir daha vurursa rahmetli olur. üç yüz ondaki ağacın orada mı acaba? Abi kafamdaki kask gitti ya. Hocam bir seviye kask falan var mı? <laughs> Aha bir seviye. En azından kafamda sorun olursa kask var abi. Ben şu evlere gidiyorum ya.
Benim kafaya vuran arkadaş nerede? Onu görürsem onu yiyeceğim. Şu adam açıktan koşan. Duman çıktı, kan çıktı, ben öldüm. Artı on sekiz işlememiş. O zaman ne diyoruz? Böyle bir maçın arkasına böyle bir Livik maçı yakışır diyorum ve o D B S'ten sonra o D B S bilmiyorum. Ben vurdum ama neyse. Sıkıntı yok. Abicim şöyle hızlı bir şekilde şu tarafın çatısına doğru atlarsak şuradan oyun bana bir silah verirse oradan bana bir on kill yaz. Vermedi, ben aşağı kaçıyorum. Görüşürüz. Oğlum duvar arkası yedim. Bence bende bugün şans yok. Ne dersin? Bence de.
Düzelme bir geliyor, bir gidiyor.
O zaman ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde Red Zone'un içindeki bizim eve doğru geldim abi. Kimse var mı burada, yatan yok. Okey. Oo, M dört kral, ne haber? Merhabalar. İlk bot kill'imi aldım. Şimdi yüz otuz metre alan verdi. Yavaştan abi alana doğru bir gidelim. M dört ve A K M var. Yani loot'um güzel. Benim işimi görür açıkçası. Yine böyle Livik'te bir win alırsak tatlı olur. Üst katta biri var. Bence hiç bu kadar hızlı bir şey beklemiyordun. Ah canım benim, ah. Hiç Ferdi öyle şeyler yapılır mı? Hiç yakışıyor mu sana? Şöyle abicim ben dört x'imi buldum. Güzel. Uzatılmış da alayım. Hayır, bir de D P'ye şey mi takmışım manyak? Silah kalkanı. Aha, aynen. Şimdi alanı yine bana verdi. Çok iyi abi. Ben şu boost'umu basayım. Solumdan biri geliyor bu arada. Kardeşim o kadar kolay değil. Hadi bakayım. Bandaj mı bassam gitmesin? Bandaj bassam. Üç leş oldu abi. Tertemiz, güzel. Şimdi bir şey diyeceğim. Şöyle tam şuraya yatsam nasıl olur diyecektim. Alanı öyle verdi. Okey. Ben şu eve geçeyim abi ya. Ne diyorsunuz, bence mük karar. Şöyle abi.
Şu an bu maçı var ya winlemek istiyorum. Çünkü Erangel'da öldüm ya. Hani bana acil bir win lazım. Kendime gelmem lazım. Mod aldık. Güzel. Burada baracıklar var. Okey, boya boş. Şimdi. Nereden adam gelebilir? Diyeceğim de abi üç kişi kaldı. Ee neredesiniz oğlum? Adam adam vuruyor. Haritada çıkmıyor sesi. Bence bunlar Power Plant'te falan savaştı. Tahminim o yönde. Yoksa silah sesi gelirdi. Şöyle şu an bir şey olsa da birbirlerine sıksalar ben de yerlerini öğrensem ona göre oynasam nasıl olur? Şurada biri var sandım bir an. Bekleyeceğim abi. Aha. Seni aldım kanka. Oğlum şu dört x'i çok tatlı kullanıyorum he. Şimdi bir şey diyeceğim. Normalde benim son adamı öğrenmem gerekiyordu. O beni öğrendi. Onu nasıl yapacağız? Taşın şurada dururuz ya. Okey, alandayım abi. Ya bu önümdeki evde ya da ha, karşıdaymış. Winston'cum. Görüşürüz kardeşim, kendine iyi bak. Ben bir an var ya şuraya odaklandım. Şu tarafa odaklandım. Karşımdaymış adam. Karşıya bir baktım biri uçuyor. <laughs> beş leş win. Bir şey diyeceğim. Livik'te sence beş leş win'e kaç puan verir? Ben açıkçası on üç puan diyorum. Böyle pek de fazla bir ümidim yok. on üç puan diyorum. Sonuçlar diyorum abi gelsin. Bakalım kaç? on bir puan. Yani hani iş görür. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Biliyorum birazcık böyle değişik bir maçtı. Çok sakin geçmiş olabilir maç. <laughs> Biliyorum ama bugün de şansımız böyleymiş. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kaçıyorum. Bay bay.